Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. 25 Ekim Salı günü yılın son güneş tutulması var biliyorsunuz. Güneş tutulması tabii ki konu olarak astrolog olmadığım için normalde benim konum ve ilgim alanına çok girmiyor biliyorsunuz. Hatta Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin çok güzel bir sözü vardır. Ben hep söylerim her yerde. Uyanışa geçmeden önce gökyüzü insanı etkiler. Uyanışa geçtikten sonra insan gökyüzünü etkiler şeklinde Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin çok güzel bir sözüdür. Bizler uyanışa geçtikten, farkındalığa geçtikten sonra, Yaradan'la birlik alanına geçtikten sonra etkisel alanımız çok daha farklı bir boyuta ulaşıyor bu sözde de anlatıldığı üzere. Lakin binlerce, on binlerce yıldan beri astrolojinin, güneş olaylarının, ay olaylarının, yıldızların ve gökyüzündeki yaşanan olayların insan ve dünya üzerindeki tesiri de bilinmektedir biliyorsunuz. Bu bilimsel bir gerçeklik. Yani astroloji bir fal falan zinhar değil arkadaşlar. Bilimsel bir gerçekliktir. Bize rehber olması, mihmandar olması gereken, yol gösteren çok güzel bir araçtır. Bunu bir yol gösterici araç olarak alıp kabul etseydik bu neye benzerdi? Hayatımızda farklılık yaratmak, farkındalık yaratmak, uyanış yaratmak için onun rehberliğini de alıp kabul etseydik hayatımızda çok güzel, harika yollar, çok güzel seçimler yaratmaz mıydı? Seçim yaratır diyoruz Access'te biliyorsunuz her zaman. İşte bu güneş tutulmasının enerjisi de böyle açmayı seçtim. Seçim yaratır enerjisi sevgili canlar. Anda seçimlerinizle geleceğinizi yaratmayı bilseydiniz ve bunu başarabileceğinizi hem de kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla başarabileceğinizi bilseydiniz bu neye benzerdi ve ne yaratırdı? Yaratımlarınızı gerçek kılmak istekten ziyade istenç gerektirir diye çok güzel benim de yazdığım bir sözüm var. İstenç bilinçli seçim demek arkadaşlar. Yaratımlarınızı gerçek kılmak istekten ziyade istenç gerektirir. Yani bilinçli, farkındalıklı seçimler gerektirir. İşte bu güneş tutulmasının enerjisini de böyle açmak istedim. Seçimle, hayatınızı hem de bilinçli seçimlerle yaratmayı ve dönüştürmeyi seçseydiniz bu neye benzer ve ne yaratırdı? <coughs> Pardon. Harekete geçemediğimiz konularda harekete geçme cesareti yaratan bir güneş tutulması. Değişmek, dönüşmek, farkındalık, uyanış yaratan çok güzel, güçlü bir güneş tutulması var karşımızda. Yani zararlı alışkanlıklardan, gitmesi gereken her şeyin gitmesine izin verme alanından çalışan bir güneş tutulması enerjisi var. Yani arınma, temizlenme, geçmişten arınma, geçmişten temizlenme, kangren olmuş olan ilişkileri bitirme, Ya da işte bitirmeniz ve bırakmanız gereken herhangi bir zararlı alışkanlığı bitirme, ondan arınma gibi bir enerji açabiliriz sevgili canlar burada. İlişkisel anlamda da tutkunu varsa, hayatınızda bir ilişki varsa tutkunun ve aşkın ve sevginin daha güçlü bir şekilde hayatınıza girme. Eskisinden eğer ağır gelen bir enerji var ise sıyrılma, ona sevgiyle belki de uğurlama enerjisi ki birazdan çalışma yapacağız onunla ilgili. Yine üstünüzde tuttuğunuz tüm kuruntuları, efendim sizi bloke eden bir takım travmaları alanınızdan çıkarmak, onlardan sıyrılmak, gelişime, dönüşüme, değişime kendinizi en iyi en iyi şekilde açma enerjisi. Salyangozlar biliyorsunuz yumuşak bir hayvan ama kabukları var. Büyüme sancısı geçirdikleri dönemde o kabuklarını kırıp yeni kabuk oluşturmaları gerekirmiş biliyorsunuz. Bir kayanın altına sığınırlarmış, kabuklarını kırar, yeni kabuk oluştururlarmış. Her büyüme evresine girdiklerinde o kabuklarını kırarak yeni kabuk oluşturup yani yenilenerek hayatlarına devam ederler. Yılanlar da öyle biliyorsunuz. Salyangozlar kabuklarını kırıyor, yeni kabuk oluşturuyor. Yılanlar derilerini atıyor, yeni deri oluşturuyor. Kartallar 40 yaşına geldiğinde bir karar veriyor. Ya eğrilmiş gagasıyla artık avlanamayacak ve ölümü seçecek ya da değişimi dönüşümü seçerek yüksekçe bir dağın tepesinde bir kayanın dibine gelecek ve o gagasını vura vura düşürecek. Yeni çıkan gagayla eskimiş tüylerini yolacak, pençelerini yolacak. Yeni pençeler, yeni tüyler çıkacak. Yeni gaga, yeni pençe, yeni tüylerle beraber bir 30-40 yıl daha yine kendine yenilenmiş bir ömür katacak. İşte salyangozlarda, yılanlarda, kartallarda örneklendirdiğim şekilde insan da Zümrüt Anka gibi, Simurg gibi kendi küllerinden her daim yeniden doğarak yeni bir doğuş yaratabilme güç ve kudretine sahiptir. Mucize kelimesi biliyorsunuz Arapça acz kelimesinden gelir. Yani Yaradan'ın zuhur etmiş olan yeryüzü halifeleriyiz. Yani onun tezahürleriyiz. Eyvallah, yani mucize olarak yaratılmış olan varlıklarız. Ama aczimizi de bilerek. Yani Yaradan'ın sana nasip ettiği ölçüde mucizelerine açılabiliyorsun. Birazcık orada bakın çok tatlı bir ayrım var. Çok iyi farkındalığına varmamız gereken bir şey var. Yaradan'ın verdiğine vermediğine şükür enerjisi, ona karşı, onun karşısındaki aczimizi bilme enerjisi ama onun bize bahşettiği kainattaki en yüce varlık, yeryüzü halifesi olarak yaratmış olma mucizesini de alıp keşfetme enerjisi. Bu muhteşem bir enerji sıçraması yaratacak olan bir şey sevgili canlar. Kangren olmuş olan ilişkilerinizde, ağır gelen ilişkilerinizden sıyrılmanın, arınmanın, seçimlerle hayatınızı yaratmanın enerjisini açacağımız çok güzel bir güneş tutulması frekansıyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi çok güzel bir tavsiyede bulunacağım. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Güneş tutulmalarında, ay tutulmalarında genellikle çektiğim zikir budur. Bu birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem, Çiçek ekin ya da bir tohum ekin. Ben hayatımda hiç acı yok ya da var ama acı olarak görmüyoruz ya, şükürler olsun. Her şeyi hediye ve katkı olarak görüyoruz ya. Acı biber benim berberim. Diyeceksiniz ki hocam senin de mi berberin var? <laughs> Evet, benim de berberim var. Hem de 6 günde falan gidiyorum. Yani haftada bir kere en az gidiyorum. Yani kişisel bakım amaçlı diyelim. Saç sakal tıraşı falan. Berberimde acı biber tohumları varmış. Bana verdi. Ben de beslemeye karar verdim. Aldım 2 saksı. Onları diktim, ektim. Güneş tutulmasının enerjisiyle ben de acı biber tohumları ektim. Bakalım bizlere de hediyeleri, katkıları nelerdir? Hayatımızda iç acı yok bari dedik, oradan yiyelim. Şimdi yeni bir çiçek, yeni bir tohum ekin, güzelce sulayın ve onu güzelce besleyin. Sevgiyle besleyin, Yaradan'ın ışığıyla besleyin. Böyle bir enerji açın. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini ben güneş tutulması ve ay tutulmalarında kendim yapıyorum. Öneri olarak söyledim sadece. Şimdi madem bu güneş tutulmasında değişim, dönüşüm, yeni başlangıçlar, güçlü başlangıçlar enerjisi var. Eskiden sıyrılma, ağır gelen eskiden sıyrılma, hafif gelen yenilere bayrak açma, efendim yol açma, yeni bir yol, yeni bir dönüşüm ve sıçrama zamanı. Hayat tramboline benzer. Ne kadar dibe vurduğunuzda değil, sizi ne kadar yukarı sıçrattığınla ilgilenmelisiniz diye benim de çok sevilen bir sözüm var. Benim yazdığım bir söz. Bu da katkı olsun sizlere. Şimdi önce eskiden sizleri arındıracağım. Daha sonra da yeniye açılmanız için yeniden doğma meditasyonu yaptıracağım. Artık meditasyonumuza geçebiliriz. Şimdi güzelce gözlerimizi kapatalım sevgili canlar. Sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda ve içimizde tüm sonsuzluklar boyunca bulunan tüm bariyerlerimizi kırmızı otopark dubaları gibi hayal edelim, gözümüzde imajine edelim. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı diyelim. Yeryüzünün derinliklerine doğru arzu edenler elleriyle itiyormuş gibi de yapabilir. Kırmızı otopark dubası gibi o bariyerlerimizin hepsini yeryüzünün derinliklerine doğru itelim, itelim, itelim. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Şimdi karnımızı şişirerek burnumuzdan derin nefes alalım 4 saniye kadar. Verirken yine burnumuzdan 8-10 saniyede yavaş yavaş, yavaş yavaş verelim. Sufi nefes dediğimiz bu nefesle beyin frekansımız 2 dakika içerisinde alfa frekansına geçecek canlar. Dinginleştiğinizi, sakinleştiğinizi, gevşediğinizi, rahatladığınızı hissedin. Yaradan'la birlik anına geçtiğinizi hissederek o nefesin her çekişinizde içinize, ciğerlerinize, oradan bütün hücrelerinize mucizevi şekilde bir yenilenme, arınma enerjisi yüklediğini hissedin. Şimdi enerji bedeninizi bulunduğunuz oda kadar genişletin. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin.
Bulunduğunuz mahalle kadar genişleyin. Bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. Enerjiniz genişledikçe yine hafiflediğinizi, rahatladığınızı, dinginleştiğinizi, gevşediğinizi hissedin. Gevşeyin, gevşeyin. Sanki bir kas gevşetici içmiş de böyle yumuşamış, gevşemiş, bütün kaslarınız rahatlamış şekilde kendinizi hissedin. Gevşe, gevşe, gevşe. Şimdi bulunduğunuz ülke kadar genişleyin. Dünya kadar genişleyin. Evrenler kadar genişleyin. Yaradan'ın sonsuzluğu kadar genişle, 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 genişle. Yaradan'la bir olduğunu, beraber olduğunu hisset. Yaradan'ın sende zuhur etmiş olan halini hisset. Sana şah damarından daha yakın olan Yaradan'ı içinde hisset. Şimdi geçmişte affetmek, bağ kesmek, özgürleşmek, molekül ve ruh parçacıkları iadesi yapmak istediğiniz bir ya da birkaç kişi karşınıza enerjitik olarak oturtun. O kişi ya da kişilerle aranızda göbek kordon bağı olduğunu imajine edin. Siz de o kişi ya da kişilere ait olan kalmış tüm molekülleri, ruh parçacıklarını arındırarak, temizleyerek onlara geri iade edin. O göbek kordonundan sizde kalmış olan moleküller onlara geri iade olsun. Akıtsın karşı tarafa ya da taraflara. O göbek kordonundan ya da kordonlarından. Karşı tarafa enerjiyi akıtın. Moleküllerini ve ruh parçacıklarını onlara temizleyerek geri iade edin. Her birisine geri gitsin, gitsin, temizlenerek, arınarak. Şimdi karşı taraf ya da taraflardan onlarda kalmış size ait ruh parçacıklarını ve molekülleri var olan her şeyin yaratıcısı deyin. Kendime ait olan şu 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 kişilerde ya da kişide kalmış olan ruh parçacıklarımın, moleküllerimin temizlenerek, arınarak, tüm sonsuzluklar boyunca temizlenip arındırılarak bana iade edilmesini talep ediyorum diyelim. Ve karşı taraf ya da taraflarda kalmış olan size ait tüm ruh parçacıklarının, tüm moleküllerin temizlenerek, arınarak, en başta olmuş orijinal haline döndürülerek Yaradan tarafından, Yaradan'ın koşulsuz sevgi ışığıyla arındırılıp temizlenerek size geri iade edildiğini, o göbek kordonundan kendinize ait olan ruh parçacıklarını ve moleküllerini geri aldığınızı hissedin. Size doğru, akış size doğru olsun bu sefer. Kendinize ait olanları da temizleyerek, arınarak alın, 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 alın.
Yumuşadığınızı, gevşediğinizi bakın. Kendinize ait olanı aldıkça mutlu olduğunuzu, yüzünüzün güldüğünü, tebessüm ettiğinizi falan hissedin. Kendinize ait olan bir şeyi geri alıyorsunuz. Muazzam bir enerjidir bu. Çok severim. Şimdi o kişi ya da kişilere şu cümleleri söyleyelim. Hayat tekamül sürecimde hayatıma kattığın tüm hediyeler, katkılar, hizmetler için sonsuz teşekkür ederim. Bana ayna olduğun, içimdeki beni bana gösterdiğin için teşekkür ederim. Lakin artık benim buna ihtiyacım kalmadı. Seninle sevgiyle özgürleşmek, seninle sevgiyle bağ kesmek istiyorum. Bunu seçiyorum. Tüm katkıların, hizmetlerin, aynalık ve elçilik görevlerin için, hayatıma kattıkların için tekrar teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Şimdi aynılarını o kişi ya da kişiler size söylesin. Affetme, bağ kesme töreninde yaptığın çalışmaları kabul ediyorum. Ben de hayatıma kattığın tüm hediyeler, katkılar için sana teşekkür ediyorum. Bu çalışmada akacak enerjiyi kabul ediyor ve ben de bağ kesmeyi kabul ediyorum. Aynalık görevin için, elçilik görevin için, benim içimdekileri bana gösterdiğin için ben de sana teşekkür ediyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Onlar söylesin, o ya da onlar. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Enerjinin hafiflediğini, karşılıklı o kişilerle enerjetik bir bağ kesimi olduğunu hissedelim. Özgürleştiğimizi, hafiflediğimizi hissedelim. Geçmişimizden arındığımızı hissedelim. Sağ elimize altın bir makas, altın bir kılıç ya da altın bir bıçak alalım. O göbek kordonu ya da kordonlarını ortadan ikiye keselim. Her iki uçta kalan kordonlar toprağa düşsün. Toprak tarafından absorbe edilsin. Toprak ananın o muhteşem enerjisiyle nötrlediğini, absorbe ettiğini, tamamen içine alarak o kordonları yok ettiğini görelim, hissedelim. Şimdi o kişi ya da kişilerin yavaş yavaş alanımızdan uzaklaştıklarını, bir silüete doğru döndüklerini görelim. Silüete dönsünler, iyice uzaklaşsınlar, gözden kaybolsunlar.
Geçmişimizde affedemediğimiz, özgürleşemediğimiz, bağ kesemediğimiz enerjilerden böylece arındığımızı hissedelim. Moleküllerimizin iadesini aldık. Temizlenerek, arınarak tüm sonsuzluklar boyunca temizlenmiş püripak şekilde tüm ruh parçalarımızı geri aldık. O kişilerle güzel bir arınma, temizlenme, onlara nötrlenme sohbeti yaptık. Enerjimizi kestik, bağımızı kestik, hafifledik. Geçmişinizden özgürleştiğinizi hissedin. Şimdi muhteşem bir çalışma olan yeniden doğma meditasyon çalışması yaptıracağım. Şimdi anne karnındaki halinizi imajine edin. Kendinizi anne karnındaki halinizle görün. Var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbim, güzel Allah'ım. Şu anda bu çalışmayı izleyen, daha sonra izleyecek olan tüm canlara sonsuz katkı olmasına talep ediyorum. Anne karnındaki hallerine koşulsuz sevgi enerjisinin yüklenmesini talep ediyorum. Bizatihi bana da anne karnımdaki halime yine koşulsuz sevgi enerjisi gönderilerek anne karnı şifası yapılmasını talep ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbimizin o muhteşem nurunun, ışığının anne karnındaki halinize, benim de sizlerin de aktığını hissedelim. O göbek kordonundan fetüse doğru aksın. Rahime doğru. Tüm rahimi koşulsuz sevgi kaplasın. Kordondan çocuğa geçsin. Yani size geçsin. Sizin bütün hücrelerinize, moleküllerinize, en küçük DNA kopyalarınıza kadar aksın. Tüm rahimi koşulsuz sevgi enerjisi nuru kaplasın. Tüm bebeğin çeperini kaplasın. Fetüsü, bebeğin bütün hücrelerini, her yeri. Kendinizi, o rahmin ve kendinizin, bebek halinizin o halde tamamen Yaradan'ın nuruyla şifalandığınızı, koşulsuz sevgi enerjisiyle şifalandığınızı, arındığınızı hissedin. Şimdi 7 aylık halinizi görün, 8 aylık halinizi görün, 9 aylık halinizi görün. Artık sancı başladı, doğuma çok az kaldı, artık sığamıyorsunuz. Ve toprağa bir çınar ağacı tohumu olarak düştüğünüzü imajine edin. Tohum olarak bir saniyedir topraktasınız. Bir dakikadır topraktasınız.
Bir gündür topraktasınız. Hayal edin, imajine edin. Çınar ağacı tohumu olarak topraktasınız. Yeniden doğum meditasyonunda. Şimdi gökyüzünde bir güneş görün. Sağ tarafta. Baba enerjisi biliyorsunuz güneş. Sol tarafında da bir ay, dolunay görün arkadaşlar. Sağ yanda baba enerjisi ve güneşi görüyorsunuz gökyüzünde. Hemen sol yanında dolunay enerjisi, pasparlak bir dolunay, anne enerjisini görüyorsunuz. İkisini yan yana. Bir aydır topraktasınız çınar tohumu olarak. Filizlendiğinizi görün. Filizlendiğinizi görün, görün. Gökyüzündeki ay ve güneşin birbirlerine kavuştuklarını görün şimdi. Ve bu kavuşmadan sanki böyle bir karpuz gibi yarıldığını, tamam mı? Ve muhteşem bir şelale aktığını görün. İster su şelalesi, ister nur şelalesi, ister ışık şelalesi fark etmez. O güneşle ayın, yani anne ve baba enerjisinin enerjetik olarak gökyüzünde birleşmesiyle bir şelale aksın ve sizin tohumunuzun üstüne doğru dökülsün o şelale. Bu kavuşmadan akan şelalenin filizinizin üzerine mucizevi bir şekilde aktığını görün. Filizinize şefkat, sevgi, huzur, güven enerjisini akıtsın. Başarı, yeniden doğma, her daim o mucizeyi hissetme. Şefkat, sevgi, huzur enerjisini hissedin. O şelaleden filizinize doğru aksın, aksın şefkatle, huzurla, güvenle, sevgi dolu bir şekilde sizin filizinizi beslesin, beslesin, beslesin. Toprak iyice, filizinizin olduğu toprak iyice çamurlu bir suya doğru dönsün. Suya doymuş bir halde kendinizi görün, filizinizi görün. Şefkate, huzura, güvene, sevgiye doymuş bir şekilde, başarıya, her şeye doymuş şekilde kendinizi toprakta filiz olarak görün. Şimdi 1 yaşındaki halinize gelin. Yani o filiz büyüsün, 1 yaşına gelsin. 5 yaşına gelsin. Ağaç oldunuz artık. 10 yaşına geldin. Ağaç, ağaç, ağaç. Çok güzel bir çınar ağacısınız. Yemyeşil. Yemyeşil bir çınar ağacına döndüğünüzü görün. İyice büyüdüğünüzü görün.
Bilinçaltı sembolünde çınar en yüksek frekanstır. Alıp kabul edin. Bakın güneşin ve ayın enerjisini de açtık. Anne ve baba şefkatini akıttık. Çınarın en yüksek frekans enerjisini kullanıyoruz. Yemyeşil olduğunuzu görün. Aydan, güneşten aldığınız, anne babadan aldığınız güvenle, sevgiyle, şefkatle hayatınıza yepyeni bir başlangıç yaptığınızı görün. Yeniden doğuyorsunuz. Gerçekte anne baba şefkati görmemiş olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şu an enerjetik olarak görmüş şekilde sıfırdan yeniden doğutturuyoruz sizi. Hayatınızda olmasını istediklerinizi imajine edelim şimdi. Yaratım yapıyorsunuz şimdi. Hayatınızda anda ve gelecekte neler olmasını istiyorsunuz? Bunu en ince ayrıntısına kadar imajine etmenizi istiyorum. Ağacın gövdesi kalınlaşsın bu hayali kurarken. Siz çınar ağacısınız. Hayallerinizi kurun, kurun. Gövdeniz kalınlaşsın, kalınlaşsın. Yemyeşil yapraklarınızı ve dallarınızı görün bir yandan da. Yani hayallerinizi kurarken çınar ağacınızın da büyüdüğünü, yeşillendiğini, serpildiğini, gövdesinin kalınlaştığını görün. Tüm hayallerinizi sanki şu anda olmuş gibi imajine etmenizi istiyorum. Bunları yaşamanızı rica ediyorum, talep ediyorum. Yaşayın, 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 yaşayın. Yanınızda kimler var? Nasıl bir ev, nasıl bir ortam, nasıl bir yaşantı, nasıl bir güzellik? Yaşayın, görün. Şimdi erkekler 5 katlı apartman yüksekliği kadar, kadınlar da gökyüzüne kadar ağaçlarını büyütsünler. Yaşınız şu anda kaçsa o yaşa kadar ağacınızı büyütün. 41 yaşındaysanız 41 yaş kadar ağacınızı büyütmenizi istiyorum. Kadınlar gökyüzüne kadar, erkekler 5 katlı apartman büyüklüğüne kadar getirsinler. Ve yaş olarak şu anda mevcut olduğunuz yaşa kadar getirin. Ay ve güneşten akan şelaleyi de güvenle alıp kabul edin. Ay ve güneşin birleşiminden akmaya, hala akmaya devam eden o şefkat, sevgi, huzur, o muhteşem sevgi enerjisini huzurla ve güvenle alıp kabul edin. Destek, hoşgörü, sevgi, ilgi, hepsini alıp kabul edin. Frekansınızın iyice yükseldiğini hissedin. Rezonansınızın, frekansınızın değiştiğini, dinginleştiğinizi, güven alanında, huzur alanında, şefkat alanında, başarı alanında, yeniden doğuş frekansında olduğunuzu hissedin. Ağacınızı şimdi bir zümrüt ankaya dönüştürün.
Rengarenk kanatları ve tüyleriyle, gagasıyla o zümrüt ankayı imajine edin ve görün. Gökyüzünde süzülün zümrüt anka olarak. İstediğiniz, hissettiğiniz, arzuladığınız hayatı tamamen ona her en ince ayrıntısına kadar sahipmişçesine hissedin, yaşayın, yaşayın. Bir dakika kadar daha imajine etmenizi isteyeceğim. Zümrüt anka olarak gökyüzünde uçun. O istediğiniz hayatın üstünde uçun gerekirseniz onu görün. Zümrüt anka olarak yaşadığınız hayatın üstünde uçun ve onu görün. İmajine edin, alıp kabul edin. Ona sahipmişsiniz enerjisine geçin, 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 geçin. Tamamen zihni susmuş, kendi seçimlerini mucizevi şekilde yapabilen, bolluk bereket içerisinde, sağlık içerisinde, kusursuz sağlık içerisinde, mucizevi bir ilişki içerisinde, fit bir beden içerisinde, sakinlik, netlik, kendimiz olarak var olduğumuz, öz kendimizi ve benliğimizi ortaya koyduğumuz, hayat amacımızı bulduğumuz, mucizevi bir sıçrama yaşadığımız bir muhteşem hayat görelim. Zihnimiz susmuş, kendi seçimlerimizi mucizevi şekilde yapıyoruz. Bolluk, bereket ve kusursuz sağlık enerjisindeyiz. Mucizevi bir ilişki içerisindeyiz. Kusursuz sağlık, sakinlik, netlik ve kendimiz olduğumuz tüm alanlar bizimle birlikte. Arkamıza doğru yaslanalım. Bu enerji frekansını tamamen içimizde, en derinimizde, bütün hücrelerimizde hissedelim. Var olan her şeyin yaratıcısı, güzel Allah'ım. Şu anda bu yayını izlemekte olan, daha sonra izleyecek olan tüm canlara ve bizzatihi ben Erkan Kantarcı'ya ve şu anda bu videoyu çekmekte olan kıymetli güzel oğlum, bal yanaklı oğlum, canım oğlum Erdem Kantarcı'ya, Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisinin tüm hücrelerimize, tüm moleküllerimize, tüm sonsuzluklar boyunca en iyi, en yüce şekilde tüm varoluş seviyelerimize, tüm dillerde, tüm zamanlarda, tüm boyutlarda yüklenmesi talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Son olarak Erdem ve Erkan Kantarcı'ya, şu anda yayını izleyen ve daha sonra izleyecek olan tüm canlara, var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbimizin koşulsuz sevgisinin tepe çakranızdan içeri girdiğini, kalbinize doğru aktığını, oradan bütün hücrelerinize, bütün moleküllerinize, en küçük DNA kopyalarınıza kadar aktığını hissedelim, hissedelim, hissedelim.
Şimdi gözlerimizi açabiliriz. Sevgili canlar, yaşadığımız her olayı mucizevi hediyeler, katkılar olarak görseydik, alıp kabul etme enerjisinde olsaydık, seçim yaratır felsefesini hayatımıza koyarak, yaratımlarımızı gerçek kılmanın istekten ziyade istenç ile, yani bilinçli seçimlerle gerçekleştireceğini bilseydik, bu neye benzerdi? Hepinize sonsuz katkı olsun. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.